Bismillahirrahmanirrahim. Bir İ'câz Hecelemesi kitabından devam ediyoruz. Müfredat manası 16. ayet. Daha evvel de izah edildiği gibi ulaike ismi işarettir ve zânin ala gayril kıyas cem'idir. Buradaki kef hitap edatıdır ve hitap Efendimiz'edir sallallahu aleyhi ve sellem. Ellezine ismi mevsuldür. Eşterav kelimesi yeşri, şera kökünden satın aldılar manasına gelmektedir. Müfessirler bunu istebdelu yani değiştirdiler şeklinde tefsir ederler. Aslında bu lafız istebdelu manasına gelse de istebdelu kelimesinin eşteravun ifade ettiği manayı tam karşılamadığı açıktır. Eddalale kelimesi yolunu sapıtma, inhiraf etme, şöyle böyle bir doğru parıltısı hissedip ümitlense de tam istikameti bulamama manalarına gelmektedir. Rabihat, ribhi mastarının fiil-i mazi müfret müennes gaibesi olup kazandı, kâr etti, ticaret yaptı manalarına gelmektedir. Bilindiği gibi mal emtia mübadelesinde elde edilen fazlalığa kâr denir. Yani ribh denir. Bu kelimelerin ifade ettiği manalar çerçevesinde ayet-i kerimeye şöyle bir mana vermek mümkündür. Ey Habibi Zişanım, işte çok uzaktan tasvirlerini gördüğün şu zümre, hidayet karşılığında dalaleti satın alan, sapıklığı peyleyen öyle kimselerdir ki onlar bu şekildeki ticaretleriyle bir kazanç, bir kar elde edememişlerdir. Yukarıda da ifade edildiği gibi işterav kelimesi satın aldılar manasına gelmektedir. İştira yani satın alma istibdalden farklıdır. Satın almada biri satıcı, diğeri müşteri olmak üzere karşılıklı iki şahsın bulunması şarttır. İstibdal ise bir şeyi diğer şeyle değiştirme demektir. Bu işlem yapılırken her zaman iki şahsın bulunması şart değildir. Yani bir şahıs mesela kendi paltosunu çıkarıp onun yerine ceketini giyer ya da ceketini çıkarıp onun yerine paltosunu giyer. Bütün bunlar istibdaldir ama iştira değildir. Ticaret iki maksattan dolayı yapılır. Bunlardan biri sermayeyi muhafaza etmek, ikincisi ise kar elde etmektir ve bunlar ticaretin temel prensiplerindendir. Ayet-i kerimede ifade edilen onların ticaretlerinde kazanç elde etmemeleri hüsranlarını ifade etmektedir. Hidayeti verip karşılığında dalaleti alarak böyle bir alışveriş yapma ticaretin bu iki temel kaidesine ters düşmektedir. Nitekim bu şekilde ne sermaye muhafaza edilmiş ne de bir kazanç elde edilmiş olmaktadır.
İnsanın sermayesi hidayettir. Doğan her çocuk İslam fıtratı üzerine doğmaktadır. Yani her insan inanabilme ve hidayete erebilme kabiliyeti ve donanımıyla yaratılmıştır. İşte onlar bu türden donanmış bulundukları istidat ve kabiliyetleri vermiş ve karşılığında dalaleti satın almışlardır. Hidayet vücudi yani varlığa, mevcudiyete taalluk eden, var olan, dalalet ise ademi yani yokluğa taalluk eden, bir şeyin yokluğuna dayanan bir şeydir. Hidayet, insanın afaki ve enfüsi delilleri araştırması neticesinde Cenab-ı Hakk'ın onun kalbinde yakacağı bir nurla her şeyi doğru görmesi, dalalet ise kişinin inanması gerekli olan rükünlerden birinin dahi terk etmesiyle kendini karanlıkta bırakması demektir. Evet, kişi imanın bütün rükünlerine inansa da mesela sadece kitaplara inanmasa yine dalalete düşmüş demektir. Hatta bütün erkan-ı imaneye tam inansa fakat kitabı heva ve hevesine göre tefsir etse, değiştirse yine dalalete ve sapıklığa düşmüş sayılır. Bundan dolayı dalaleti kafirlerin içine düştükleri ve çıkamadıkları sapıklık manasının yanında İslam'a yakın ve uzak her türlü inhirafın ünvanı şeklinde anlamak da mümkündür. Bu noktayı nazardan hareketle Mutezile, Cebriye, Şia, Müşebbihe ve Mücessime gibi fırkalara da ehli dalalet denilmektedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetinin 70 küsur fırkaya ayrılacağını ve bunlardan sadece birinin, o da kendi ve ashabının yolu üzere bulunanların hidayette olduğunu bildirmişlerdir. Ulaikellezîne işterâvud dalâlete bil hudâ ayetinin ifadesiyle sermayesi hidayet olan, yani hidayet gibi bir sermayesi bulunan insan, vücudi olan bir nimeti, yani bizzat kıymet ve değer ifade eden bir şeyi vererek karşılığında hiçbir kıymeti harbiyesi olmayan dalaleti elde etmiş olmaktadır. Bu durumda ne sermaye muhafaza edilebilmekte ne de bir kar söz konusu olmaktadır. Kar şöyle dursun, onlar iç içe üç kayıp yaşamaktadırlar. 1. Ticaret gibi memduh bir işi kendi prensipleri içinde değerlendirememektedirler. 2. Sermayelerini kaybetmektedirler. 3. Hidayetin ekstra varidatını kaybetmektedirler. İşte böyle yanlış bir iştiradan ötürüdür ki onlar muzaaf bir hüsran yaşamaktadırlar. Burada ribhin ticarete, ticaretin ribhe isnadı hakikat değil mecazdır. Çünkü kazanç elde eden ticaretin kendisi değil, ticareti yapandır. Hidayet insanın içine girdiğinde bir canlı gibi ona varlığını hissettirmektedir. Yani hidayette olan insan biri kendi öz varlığı, diğeri de elde ettiği hidayet olmak üzere adeta iki varlık gibi yaşamaktadır.
Dalalet içinde olan insan da biri kendisi, diğeri de dalalet içinde bir dalalet olmak üzere iki varlık gibi yaşamaktadır. Şimdi onların ticaretinde hareketli levhaların yer değiştirmesi gibi hidayet süratle dalaletin yerine, dalalet de süratle hidayetin yerine geçmektedir ve bu mübadelede hiçbir şey kazanılmamaktadır. Şöyle ki burada فَمَا رَبِحَتْ ticaretuhum, onların ticaretleri kâr etmedi beyanının yerine mesela فَمَا رَبِحَ fi ticaretihim, onlar ticaretlerinde bir şey kazanmadılar denilseydi katiyen bu resim ve bu canlılık görülemeyecekti. Evet, Kur'an bu üslubuyla bir canlılık sergilemektedir. Öyle ki burada hidayet de dalalet adeta nöbet değiştiriyor gibi yer değiştirmektedir ve işte bu mübadele işine ticaret denilmektedir. Ama bu ticaret esasen herhangi bir kazanç getirmemektedir. Ticarete isnadın mecaz olarak kullanılması ve bunun altında ticaret yapan münafıkların durumunun kastedilmesi çok yerindedir. Esasen onlar bidayette selim bir fıtrata ve hanif bir ruha sahiptiler. Evet, bu onlarda bir istidat halinde vardı. İkinci olarak münafıkların ön saflarda bulunanları daha ziyade Yahudiliği ve Hristiyanlığı benimseyen Araplardandı. Bunlar hem geçmiş dinleri hem kendi dinlerini hem de Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem geleceğini çok iyi biliyorlardı. Bu itibarla ruhlarında peygamber mesajını anlayacakları ana kadar hidayet şuuru da vardı ve sadece sahibi hidayet sallallahu aleyhi ve sellem geldiği zaman kibriti çakıp meşaleyi tutuşturma işi kalmıştı. Evet, işte onlar böyle bir hidayet potansiyeline sahip bulunuyorlardı. Ne var ki sahibi hidayet geldiğinde bunu vermiş, karşılığında dalaleti satın almışlardı. Eğer onlar selim fıtratlarını bozmasalar, tehevvüt, tenassur veya temeccüs etmeselerdi, geçmiş kitaplarda geleceği bahsedilen, intizar ettikleri o zat geldiği zaman onu kabul ederek hidayete tam nail olacaklardı. Ancak onlar kibreye, gurura kapılarak potansiyel hidayeti verip karşılığında dalaleti satın almışlardı. Satın almış ve bu mübadelede hiçbir zaman hiçbir kazanç temin edememişlerdi. Aslında onlar gerçek hidayeti hidayet görmemişlerdi. Evet, onlar bil kuvve mühtedin idiler ama asla bil fiil mühtedin olamamışlardı. Şayet bu kimseler ellerindeki imkanları değerlendirselerdi, bil fiil o hidayeti de duyup hissedeceklerdi. Ama onlar sahibi hidayete sırtlarını dönmüş ve kendi minik ışıklarını da karartmışlardı.
Seçilen kelimelerdeki dil incelikleri. 16. ayet. İsterseniz şimdi de bir iki cümle ile dil demeye çalışalım. Ulaike ismi işarettir. Mahsusa işaret edip uzağa göstermektedir. Buraya kadar münafıkların bir kısım vasıfları anlatılmış ve nazarlarda bu sıfatlar ile kendini gösteren bir zümre tecessüm ettirilmişti. Münafıklar inandık demişler fakat inanmamışlar. Allah'a karşı hile ve hüdada bulunmuşlar ama esasen nefislerine karşı hüda yaparak başkasına zarar verelim diye ellerindeki silah ile kendilerini yaralamışlardı. Keza yeryüzünde hep fitne fesat çıkarmışlar ve bozgunculukta bulunmuşlardı. Kendilerine bu işten vazgeçin denildiğinde de ıslahçı olduklarını söylemiş ve her devirdeki anarşistler gibi yeryüzünde sulhun ve sükunun temsilcisi olduklarını iddia etmişler. Bir taraftan anarşi ve huzursuzluk çıkarırken diğer taraftan da muslih olduklarını göstermeye çalışmışlardı. Bunlardan başka onların bir diğer vasıfları da müminlerle karşılaştıkları zaman iman ettiklerini söylemeleri, şeytanlarıyla baş başa kaldıklarında da müminlerle münasebetlerinin onlarla istihzadan ibaret olduğu ifade etmeleriydi. Ulaikellezine, işte buraya kadar anlatılan vasıflarla adeta tecessüm eden o münafıklar eşteravud dalalete bil huda, yani hidayet karşılığında dalaleti satın almışlardı. Ellezine kelimesi ismi mevsuldür ve eşterav kelimesiyle sıralanacağı ana kadar bir anlamda meçhuldür. Bu kelime aynı zamanda şu hususi ve haktan uzak kimseler manasında bir gariplik ifade etmektedir. Böyle bir mana ulaike kelimesinin hem mahsus hem de uzak delalet etmesinden çıkarılmaktadır. Bir anlamda bu şöyle bir manaya gelmektedir. Şu ana dek insanlık tarihinde bunlar kadar garipleri görülmemiştir. Ellezine kelimesi bu hususu işaretlerken eşterav kipi de mefulleriyle beraber bunu göstermektedir. Yani onlar dalaleti alıp hidayeti vermişlerdir ki çok garip bir durumdur. Ellezine ile ez-zalalete bil huda, eşteravud dalalete bil huda ifadesi bir tek hakikatin etrafında omuz omuza vermiş bir tecavüb içerisinde bulunmaktadır. Bu kelimelerin hepsi birden onların garip üslubunu arz etmektedir. Öyle ki ellezine ismi mevsulü, dalaletin hidayetle mukabelesi gibi unsurlar hep aynı manayı seslendirmektedir.
Ayrıca eşterav kelimesi burada geçmiş zaman kipiyle gelmiştir. Onlar inanmadıkları halde inandık demek suretiyle dalaleti alıp hidayeti bıraktıkları, fesatçı oldukları halde ıslahçı göründükleri, müminleri aldatma mevzunda onların arkasında Allah'ın olduğunu unutarak kendi sapıklıklarını tescil ettikleri ve netice itibariyle haklarında verilen bu hükmü kesplerinin neticesi olarak kendilerinin iktisap etmiş olduğu anlatılmaktadır. Bu sebeple eşterav kelimesi mazi kipiyle gelmiştir. Fema rabihat ticaretuhum kelimesindeki fe bir manada sebebiyet ifade eder. Şöyle ki, hidayet verilip karşılığında dalalet alındığı takdirde ticaretin kazanç elde etmeyeceği açıktır. Aynı zamanda burada şöyle bir husus da söz konusudur. Müslümanlardan ilk safı teşkil eden kimseler ticaret kanunlarını çok iyi biliyorlardı. Zira Kur'an'ın muhataplarının bir kısmının muhacirini izam teşkil ediyordu ki onlar Kureyş suresinde anlatıldığı gibi kış mevsiminde Yemen'e, yazında Şam'a ticaret münasebetiyle gidip geliyorlardı ve ticaretten maksadın kar olduğunu da çok iyi biliyorlardı. Binaenaleyh ayette bilip anlayabilecekleri bir temsil ile mesele kendilerine anlatılıyordu. Keza münafıklar ve Yahudiler de ticareti çok iyi bilmekteydiler. Nitekim emek ve sermaye meselesi ortaya atan, ticareti kendi çıkarları hesabına çok iyi değerlendiren ve Kur'an'ın farklı muhatapları sayılan bir kısım ehli kitap da bu hususa vakıf bulunuyordu. İşte bu sebeple ayet-i kerime onların anlayabilecekleri bir ifade tarzıyla meseleyi resmedivermişti. Ve mâ kânû muhtedîn beyanına gelince burada mazi cem-i müzekker sigasıyla bir keynunet ifadesi söz konusudur. Bundan anlaşılan ise şudur. Hidayet ve dalalet yaşana yaşana, terdatla, tekrarla insanın ruhunda bir mizaç ve tabiat haline almaktadır. Yani bir yönüyle hidayet amelde ve pratik hayatta bir tekrarın ifadesi olarak rüsuh bulup sabitleştiği gibi dalalet de bir alışkanlık neticesi olarak insanda rüsuh bulmakta, bir daha da dal olan kimseden ayrılmamaktadır. Binaenaleyh ister hidayet, ister dalalet keynunete bağlanarak anlatılmışsa o rasıhadır ve köklüdür.
Ve ve mâ kânû muhtedîn fehvasınca böyleleri asla hidayetin kokusunu dahi duymamış ve hidayet içine girememişlerdir. Onlar hidayet mevzunda ameli durumlarıyla her şeyi değerlendire değerlendire farklı bir keynunete sahip olamamışlardır. Daha önce de işaret edildiği gibi burada kânu kelimesiyle muhtedin kelimesi aynı meseleyi anlatıyor gibidir. Allahu a'lemu bis-savabi ve ileyhil merci'u vel me'ab. Amin.